Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer de Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Ee, yeni seriye başlıyoruz Minecraft Survival. Hemen başlayalım isterseniz. Ağacı yok etti bir şey yazdı yukarıda, nedenini bilmiyorum. Şimdi sol tuşu basılı tut. Ha ya şey diyor, tamam. Görev veriyor herhalde. Evet. Arkadaşlar bu arada bir nokta on dört nokta dörtte oynuyorum. Ee, hangisinde oynuyorsun diye sorarsanız. Onu oynuyorum. Ee, ilk olarak ben ağaç yapacağım. İlk arkadaşlar maden mi yapalım, ev mi yapalım? Ben ev yapalım diye düşünüyorum. İlk bir ev yapalım. Şu karşıdaki ağaçlara gidelim. Bunlar siyah odun mu? Daha güzel olur belki. Arkadaşlar bize yemek de lazım bu arada. Hızlıca evimizi yapmamız lazım. Ee, çünkü gece, yani akşam yaratıklar gelince şey olacak. Ay, yanlış yaptım. Zor, zor olur. Şimdi şöyle bir crafting'imizi yapalım. Şöyle şuraya koyalım. Şöyle çekelim karşı. Yorulduk da. Hemen toplayalım. Hatta bir balta mı yapsaydım? Aynen. Bir dakika bir balta yapayım. Geçebilirsek. Evet. Bir balta yapayım. Öyle daha iyi olur. Daha hızlı kasar, kazarız. Ay gene yanlış yaptım. Şuradan bir tane koyayım. Buradan çubuk yapalım. Sonra ay bir dakika. Şöyle bir tane balta yapalım. Daha hızlı kasar, kazarız. Odunları falan. Acıkıyoruz da yemek de lazım. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Ama arkadaşlar e, ilk oyun modunu ilk kolay alayım. Yani, e, barışçıl alayım. Şu an arkadaşlar artık acıkmamız gidiyor bakın. Bir ev yapalım. Sonra şey yapalım. E, biraz yani ev yapalım, sonra şey alırız. Kolay modu, e, zor mod alırız. Hızlıca şunları kazıyım. Şu ağacı bitirmedim. Şu ağacı bitireyim. Arkadaşlar ben biraz odun toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar şu an yeniden geldim. Arkadaşlar şuradaki ağacı bitirdim mi? Ha, daha bitmemiş. Bitmemiş. kırk yedi tane oldu şu an. Şunları kazdığımızda bir elli tane, elli bir, elli iki tane falan olur. Ee, yeter diye düşünüyorum ama yetmezse gelip yeniden toplarım zaten. Şimdi bir gidelim. Şuradan hızlıca karşıya geçelim.
Şimdi e, evimizi olmazsa yerin altına mı yapsak? Ama onun için taş gerekir. E, kazma gerekir. Hatta öyle yapalım ya. Bence güzel olur. Şuna bir kaz. Bu odunları başka bir yerde kullanırız. Bir dakika, hatta ben bir tane kürek yapayım. Şöyle bir tane kürek. Sonra bir tane. Ay, bir dakika yanlış yaptım. Tamam, şey yapıp bir tane kazma yapayım. Bunların hepsini alayım. Bir tane kazma yapayım. Yaptım, tamam. Şimdi şöyle kullanalım. Kır. Şunları kırayım. Ben geleyim, kırayım arkadaşlar, sonra geleceğim. Evet arkadaşlar şu an şöyle küçük bir yer kazdım. Ama mesela şurası şöyle beyaz kömürler falan var ya. Bunları bu bölümde yapamayacağım. Yani uzun süre yapmaya çalışsam. Ee, ama elimizde bu kadar taşımız oldu. Yani e, taşlardan bir merdiven yapalım. Böyle bir merdiven yapalım. Aa, bir dakika. Ha, alalım şunları. Yapayım ben biraz. Ee, sonra şey, bir dakika, yere attım yanlışlıkla. Şimdi şuraya koyalım. O yüzden ama şimdi bunun için şu bir tık daha kırmamız gerekecek. Şöyle e, kürekle yapsak daha iyi olur. Şöyle tamam. Şimdi merdivenimizi alalım. Yanlış koydum. Tamam şöyle. Ve akşam olmuş, yetmedi, bir dakika. Ben yapayım bir tane daha. Arkadaşlar ben sabah olunca geleceğim. E, çünkü şu an yatağımız olmadığı için uyuyamıyorum. Evet arkadaşlar şu an sabah oldu. Ee, akşam ben şöyle yaptım, güzel olsun, güzel olsun diye. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Ee, evimiz böyle şu an. Yani pek güzel değil ama şimdi koyun bulmaya çalışalım. Hatta şöyle şey yapalım. Bir dakika. Spawn point çekelim. Arkadaşlar, e, bu kodların e, hangisinin ne işe yaradığını öğrenmek istiyorsanız e, şu e, sağ üstte çıkan şeyi de bakabilirsiniz. Şuraya çekelim.
Onu da oraya koyacağım. Şimdi şöyle ne yapıyorduk? Hı. Ya bir envanteri koruma şeyi vardı, unuttum onu. Neyse ölürsek de neyse ya. Bizde çok da değerli bir şey yok. Yani şunu atalım. Şunları at. Şöyle şunlar gitmesin. Başka zaten üstümüzde pek değerli bir şey yok. Şöyle gidelim. Koyun bulalım. Ben arkadaşlar bir e, koyun bulunca yeniden geleceğim. Evet arkadaşlar şu an yeniden geldim. Ee, sol altta yazdığı gibi kendim yani yüksek bir yerden atlayıp öldüm. Envanteri koru yaptım. Ben üç tane yün buldum bu arada. Yatak yapıp zaten akşam olmuş, hemen uyuyalım. Hmm, ama dur bir dakika. <gasps> Yere atınca gidiyordu değil mi? elli tane odun gitti. Ya ben bunu hep unutuyorum. Neden yere attım ki? Abi. elli tane odun gitti, o kadar basmışım. Neyse arkadaşlar ben odun alayım hemen iki dakika şuradan. Ve arkadaşlar şu şu eti eğer yani yorumlara yazın. Yiyebilirsin derseniz yiyeceğim, yeme, yeme derseniz yemeyeceğim. Yani size bağlı. Ben bir tane yatak yapalım. Tamam. Sonra şunu koyup uyuyor. Evet arkadaşlar şu an uyandım. Şimdi evet arkadaşlar ev yaptım bir tane, yani çok güzel olmasa da şöyle küçük. Bu bölümün de burada sonuna geldik. Eğer böyle daha çok şeyler istiyorsanız, yani ikinci bölümü istiyorsanız abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.